Merhaba arkadaşlar. Bugün 14 Temmuz tarihinde temettü verecek olan hisse için karşınızdayım. 14 Temmuz tarihinde bir hissemiz var temettü verecek olan. Bu da Kmpur arkadaşlar. Yani Kimtek Sanayi. Dün kapattığı fiyat 112,5 TL idi. Ve lot başına notlarıma baktığımda 2.21 TL temettü verecek arkadaşlar. Yani oransal olarak baktığımızda %2 gibi bir orana denk geliyor ve bu geçen hafta, yani bu haftaki videolarımı izlediyseniz, yani bu hafta verilecek olan temettüler genelde %1'in altında. Binde 2 civarı. Bu %2, yani temettü için baktığımızda aslında hiç fena bir oran değil. Değerlendirilebilir. Temettü verdiği oranda hissenin düşmesi gayet normaldir. Hani eğer böyle bir işte %2 temettü verecek, %2 gibi düşüş olursa telaş yapmamak gerekiyor. Bu düşüyor, ne yapacağız gibi bir durum olmaması gerekiyor. Çünkü para dağıtıyor arkadaşlar. Bu oranda düşmesi gayet normal. Temettü, ikinci bir konuda temettü veren hissenin o temettü parasını tekrar aynı hisseyi alırsak, yani yine Kmpur alırsak, elimizden fazla hiçbir para çıkmadan elimizdeki hisse sayısını artırmış oluruz. Yani ortaklık bağımızı güçlendirmiş oluruz. Bu da önemli bir nokta. Bence ben her videomda bunu tavsiye ediyorum. Temettü veren hissenin o temettü parası aynı hisseden almanızı tavsiye ediyorum. Ve bu şekilde elinizdeki hisse sayısını da artırmış olursunuz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.